Haftalık burç yorumlarımıza başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Önce tabii ki 22 Mart'la 28 Mart arası bir haftalık burç yorumlarımız diyoruz, sevgili koçlar diyoruz ama gökyüzünde büyük bir değişimin içinde bulunmaktayız. Evet, bu arada sevgili arkadaşlar yapmamız gereken çok şey var. Bu hafta konumlar değişiyor. Güneş Koç burcunda, aynı zamanda Venüs de Koç burcuna geçiyor. Merkür Balık burcunda kalıyor. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle birlikte büyük bir hareketlenme var. Ve 28 Mart'ta akşam saat 21.48'de Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor ve Güneş'in tam karşıt açısında. Evet ve aynı zamanda tabii ki Venüs'le karşı karşıya geliyor. Duygu çarpışmaları yaşayacağız. Kimliğimizi sorgulayacağız. İlişkilerimize yeni bir boyut, evrende yeni bir değişim söz konusu. Evet, çok ilginç bir haftadan geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii ki tüm bunlar bütün hepimizi ilgilendirirken sevgili koçlara bakalım nasıl etkileyecek. Yükselen burcu koç, ay burcu koç, kendi koçu olanlar için ekran başında diyoruz. Bakalım sevgili koçlar. Güneş sizin burcunuzda. Oldukça hareketlisiniz. Enerjiniz çok yüksek. Üstelik Venüs de sizinle birlikte hareket ediyor. Cazibe, yani gökyüzünde ve çevrenizde cazibe rüzgarlarını estiriyorsunuz. Herkes size bakıyor, sizi izliyor. Sizinle birlikte olmak, sizinle konuşmak için insanlar can atıyor. Tabii ki Venüs güzelliktir, enerjidir, hoşluktur. Güneşle birlikte birleştiği zaman da yakıcı bir enerji verir. Tabii ki çevresine bazen ilişkilerde yakıcılık da getirecektir. Özellikle ilişkilerinizi irdelerken, konuşurken ve bu ilişki yaşarken özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili koçlar. İlginç bir moddan geçiyorsunuz. Tabii ki hafta sonunda 28'inde tam zıt burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor Terazi burcunda. Terazi adalettir, yine siz aşktır, sanattır. Yani ikili ilişkilerinizde bayağı bir gerilim, üstünlük savaşları içinde olacaksınız. Narsizm dediğimiz olayların içinde bulabilirsiniz kendinizi. Sevgide güç gösterisi içinde olacaksınız. Bu da tabii ki sizi birazcık yumuşatması lazım. Merkür Balık burcunda 12. evinizde ilerliyor. Bilinçaltı eviniz sizin. Ve özellikle duygusal konulardaki hapsettiğiniz konular. İçinizden çok konuşuyorsunuz. Çevrenizin dedikodularına çok fazla kulak asacaksınız. Onların sizin hakkında düşünceleri sizi çok fazlasıyla etkileyecek. Birazcık karamsar taraflarınız var ama nedense o işte o Venüs'ün ve Güneş'in Koç burcunda olması ve sizin burcunuzda ilerlemesi sizi biraz da değiştiriyor. Enerjinizi güçlendiriyor. Düşündüğünüz konuları çok rahat da ifade edeceksiniz. Planlarınızı ve kurgularınızı çok güzel hayata geçirebileceksiniz.
Sağlık konusunda dikkat edin. Beden dilinize çok çok önem verin. Özellikle bedeninizde olacak olan o değişimler, refleksler. Çünkü biliyorsunuz Mars da İkizler Burcu'nda ilerliyor. Sizin iletişim evinizde. Orada da gücünüz çok ön planda. Yani sevgili koçlar, şöyle baktığımız zaman haritanın tamamına ya da sizin haftalık hayatınızda muhteşem bir yüksek enerji potansiyeli içindesiniz. Rakım yüksekliği var. Güçlü rüzgarlar esiyor tepelerde. Tabii ki siz bunları nasıl algılarsınız, nasıl algılamazsınız ama hafta içindeki o hareketlilik sizin her şeyinize çok yansıyacak. Para gezegeninizde Venüs de sizin burcunuzda olduğu için daha çok çalışmak, daha çok para kazanmak, kazançlarınızı çevrenizde çok daha iyi harcamak, onlar için, sevdikleriniz için bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Bu tabii ki her zaman için sizin için artı bir puan ama yine sevgili koçların dikkat etmesi gereken tek şey düşündüğü konuları konuşurken biraz planlı programlı konuşsunlar. Ve tabii ki Başak 6. evinizde, Başak'ın yöneticisi Merkür Balık burcunda birbiri ödünç almışsınız. Yani sisteminiz, kurallarınız, disipline ettiğiniz konular, iş konularını kendi içinizde, kendi şeklinizde lanse etmek istiyorsunuz. Yani kendi düşüncelerinizden çok da ödün vermek istemiyorsunuz. Gerçekten çok cazibelisiniz. Her gittiğiniz yerden alkış alıyorsunuz. Biraz sözlerinize dikkat. Ani hareketler yapmayın sevgili koçlar. Bu ani hareketler bazen çevreniz tarafından çok da yanlış anlaşılıyor. Sözlerine dikkat, aşırı sorgulamak yok kimseyi diyoruz ve sevgili koçlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.